Merhaba.
Evet.
Biz ilk defa röportaj yapıyoruz değil mi? Yaptık mı daha önce?
Efendim hoş geldiniz.
Yok, yapmadık. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Mukadderat filmi gerçekten izleyen herkes hayran kalıyor.
Evet.
Sizin de görüşlerinizi alsak efendim.
Valla bizi böyle duygulardan duygulara taşıdılar. O kadar şahane bir ekibe, o kadar güzel bir iş çıkarmışlar ki yani hayranlık dolu izledim işi. Çok güzeldi. Gerçekten el alem ne dere inat bir kadının gücünü gördük ve bunu izlemek aşırı keyifliydi bir kadın olarak.
Türk toplumunda gerçekten o el alem ne der kavramı gerçekten büyük korku, büyük fobidir efendim. Sizin de fobiniz midir? Bu korkuyu paylaşır mısınız?
Bence herkesin bir el alem ne deri çocukluktan beri, bir yetiştiğimiz o zamanlardan beri hep var.
Değil mi?
Var yani, bunun önüne geçilmiyor. Bunun el alem ne deri bir noktadan sonra sosyal medya oluyor.
Değil mi?
Aynen. İşte kendilerini mutlu edemeyen ya da işi gücü olmayan insanların başkalarının hayatları üzerindeki söz sahibi olma durumları aslında, olmak isteme.
Bu durumdan çok zarar gördünüz mü ya da bu durumla karşı karşıya kaldınız mı? Sosyal medyada özellikle.
Yani oluyor, hepimizin başına geliyor tabii ki ama artık bir noktadan sonra anlıyorsun o şeyi ve görmüyorsun, duymuyorsun.
Evet. Mukadderat ekseninden çıkmayalım. Önümüzdeki yıl filmin Oscar'a gidebileceği bile konuşulmaya başlandı şu anda.
Ay inşallah. Öyle mi?
Evet.
Vallahi o kadar isterim ki Erdi benim çok eski arkadaşım ve böyle başarılı, böyle güzel işlere imza atıyor olması çok gurur verici. Ödülleri, yolları, bahtları açık olsun. Mükemmel bir iş ortaya çıkarmışlar.
Böyle bir kadronun içinde olmak isteseniz nerede olmak isterdiniz tam olarak bu filmde?
Bu kadroyu bence bozmayalım.
Bozmayalım değil mi?
Yok, hiç bozmayalım.
<laughs>
Şahane bir oyuncu kadrosu, muhteşem bir iş çıkarmışlar. Herkes tam yerli yerinde yani hiç. Ben seyirci olarak çok aşırı mutlu çıktım salondan.
Çok teşekkür ederiz.
Bir soru sorabilir miyim?
Ben teşekkür ederim.
Bu yıl en soğuk kış olacakmış. Siz 39 derecede aşk çektiniz.
<laughs>
Evet.
Şimdi eksi 39 derecede aşk çekilir mi yani?
Eksi 39 derece değil mi çekeyim bilmiyorum ama yani bilmem, kısmet. Hani <laughs> bilmiyorum ya, biraz bir değişik bir soru oldu.
Peki efendim. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür